Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde Kalpten Filmler'de izlediğimiz filmlerin ekipleriyle, oyuncularımızla ve yönetmenlerimizle görüşmeye, film nasıl geçti diye konuşmaya devam ediyoruz değerli izleyenler. Az önce Barselo filmini izledik. Çok keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Ee, şu anda da yönetmenimiz Erdem Yener ve oyuncularımız Naz Hanım ve Ahmet Bey bizlerle. Öncelikle hoş geldiniz hem şehrimize hem festivalimize. Nasıl başladı sizin için festival? Erdem Bey, sizle başlayayım.
Ee, ya heyecanlı başladı, e, koşturmalı başladı. E, çok teşekkür ediyorum e, bütün ekip adına hepinize. Hem güzel ağırlanıyoruz, e, hem de bol bol sohbet etme e, fırsatımız oldu. Çenemiz düştü. Ben galiba hiç bu kadar konuşmadım gibi <laughs> hissediyorum da bir yandan. E, ki e, konuşan da biriyim ha yani. <laughs> e, filmimizi izledik. İlk kez seyirciyle buluştu. Bugün enteresandı duygularımız hepimizin. Yani bizim tasarladığımız, e, konuştuğumuz şeyler, onların seyircideki tezahürü, duyduğumuz nidalar değil mi? Hani e, onlar çok özeldi.
Çok güzel.
Çok değişik hissettik. Yani e, yani hangi salonda izlense gidip izlemek istiyorum onlarla birlikte gibi, değil mi?
Ya evet, çok kolektif bir şey hissettik çünkü. Hep beraber yani o tepkileri falan bambaşkaydı.
Evet. Kim ne diyecek, hani orada ne olur, orada ne olur falan, insan çok merak ediyor.
Evet, o <gasps> sesleri.
Ee, güzeldi, çok keyif aldığımız bir süreç bu. Ee, bir yandan da çalışıyoruz, İstanbul'a da gidiyoruz, geliyoruz falan. Hani keşke daha uzun süre burada kalsak.
Evet, programlar yoğun.
Ee, daha biraz daha burayı yaşamak şahsen isterdim ama e, şu anda çok güzel her şey.
Umarız biz yıllarca bu festivalimiz devam etmeye devam edecek de sizleri tekrar tekrar ağırlayacağız.
Umarım.
Siz filmi birkaç kere izlediğinizde, hatta belki birkaç yüz kere izlediğinizde çok eminim yönetmen olarak ama <laughs> o da olabilir.
Birkaç bin kere.
E, oyuncularımız için bu ilk defa, yani ilk defa demeyeyim de seyirci, Antalya seyircisiyle ilk defa bir araya geldi. Sizler için nasıldı onlarla izlemek? Önce Naz Hanım, sizle başlayayım.
Ee, yani biz de aslında ilk kez Beyaz Perde'de izledik. Ee, hani bir kere izlemiştik çok önce ama e, Beyaz Perde'de izlemek bambaşka bir şey. Seyirciyle izlemek, bir de yani gerçekten Antalya seyircisi oldukça nitelikli bir seyirci. Hani e, hem sonrasında üstüne konuştuğumuz şeyler, bunu tartışabilecek bir ortam yaratmak, bunlar gerçekten çok değerli ve seyirciyle beraber izlemek bambaşkaydı. Yani ben kendimi izlemiş saymıyorum. Şimdi izledim filmi. <laughs>
Ne mutlu bize, size böyle güzel dönüşler verebildiysek aslında Antalya halkı olarak. Ahmet Bey, sizin için nasıl geçti?
Yani festivaller şey gibi, e, işte oyuncu, yönetmen, bu film dünyası için sanki böyle Luna, bir Luna Park'ın içine girdik böyle.
Evet.
İşte devamlı film izliyorsun, film konuşuyorsun, işte arkadaşını görüyorsun belki uzun zamandır görmediğin. Bir şey üretmişsin, onunla beraber geliyorsun, onun heyecanı. Seyirci şey gibi oluyor bazen, yani işte bu ekip olarak çocuklaşıyorsun aslında. Yani işte sanki böyle e, evde böyle bir şey yaptın, annene gösteriyormuşsun <laughs> gibi.
Çünkü yani böyle resim yaptın, anne bir bakarsın senin çizdiğin gibi.
Baba, baba, evet sen baba nasıl oldu baba, anneciğim ne diyorsun der gibi o heyecan, biraz korku. Korku derken tatlı bir korku, ne olacak? Çünkü <laughs>
Korkmak iyidir. <laughs> Korkmak iyidir. <laughs>
teşekkürler. Ee, dolayısıyla bunun heyecanını yaşamak çok keyifli gerçekten. Bir de burada yaşamak, burası Türkiye'nin en köklü, en eski festivali. E, gurur verici bir şey. Yani bir emekle bir şey üretip buraya gelmek. Dolayısıyla çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederiz. Ee, birazcık filmden bahsedeceğiz ama filmin detaylarından bahsetmeden önce Erdem Bey çok kısa, hani henüz seyircilerimiz izleyemediler festivalde yarıştığı için filmimiz ama çok kısa bir bahsetmenizi rica etsem filmi bize anlatır mısınız?
Ee, İstanbul Büyük Otogarı'nın e, alt katlarında geçen e, bir hikaye bu. E, eski bir polis birkaç göçmen kadını kapatmış ve e, orada çalışan, oraya gidip gelen otobüs şoförlerini e, pazarlıyor. E, ama konumuz bu değil. Konumuz orada geçiyor. E, bir cesur, e, cesur derken e, cesaretten değil, çaresizlikten ve birazcık da küstahlıktan, vazgeçmişlikten e, kendine bir yol bulmaya çalışan bir otobüs şoförünün e, bir geceyi kendince kurguladığını görüyoruz süreç içerisinde. E, ve olaylar gelişir.
Yani hiç beklediğimiz gibi <laughs> gelişmiyor ama yani bir şey mi çıksın artık dedim böyle.
Evet. Evet.
Yani uzun zamandır e, aslında sinemaya böyle film izlemeye hani hasretiz veya izlediğimiz şeylerde diyor ki tamam sonunda şu olur. Sonu mutlu biter, kötü biter. Böyle sürekli şey yok artık.
Hı hı. Hı hı.
Ama yok artık.
Ne güzel bu
<laughs> Ama yine mi?
Evet.
tepki işte.
Gibi bir tepkiyle devam ettik.
E, e, bu çok bu, bu çok güzel bir şey. E, metin de öyleydi zaten. E, birden fazla sürprizi olan bir iş oldu.
Evet.
E, bizi de en çok heyecanlandıran, hepimizi bu işin içine e, sok-, sokan o e, enerji birazcık da oradaydı. E, Ahmet'in de bugün söylediği gibi e, yani bu işin bir katarsisi yok. Yani seyirci bir yerde rahatlayacak. Oh tamam hadi bitti falan filan. E, bitti derken film bitti <laughs> diye değil ama hani oh hani bu konuda e, çözüme kavuştu e, diyecek. E, ama bu, bu filmde öyle bir şey yok.
Evet.
E, ama buna rağmen birden fazla e, sürprizi var.
<laughs>
E, bunlar bizim için e, heyecan verici noktalardı. Bizi kaşıyan kısmı buydu. E, biz de ekip olarak bence altından kalktık bir şekilde. Hepimiz işimizi iyi yaptık gibi hissediyorum. E, bugün aldığımız tepkilerden çok açıkçası hoşnutum. Yani beklemediğim tepkiler de oldu. Ee, yani işte atıyorum şaka olmayanı şaka olması, e, aslında şaka değilken e, onu e, insanların mesela az önceki gergin sahnenin efendim?
Bir mekan güldürdü mesela ya. Bir mekan güldürdü insanları.
Evet.
İlk tekrarlayan bir mekan diyeyim şimdi spoiler vermeden.
Evet.
Ve bence çok etkileyici bir şey bu.
Evet.
Yani
Ve insan, yani onun öncesinde de aslında çok gergin bir şey yaşıyordu orada insanlar.
evet.
Yani güldükleri yerde de e, böyle bir gerginliği atmak için güldüler. Aslında komik bir şey yok e, içerikte.
Anladın mı?
Yani çok enteresan insani tepkileri e, gördük bugün.
Benim
Heyecan vericiydi gerçekten. Çok çok güzel bir deneyimdi.
Ahmet Bey, yani sizi izlerken dedim ki ben herhalde Ahmet Bey'i bir daha görmek <laughs> istemiyorum dedim. Burada tanışa...
Spoiler vermeyin. <laughs> Ama
Hayır, o anlamda değil. Hani ben o kadar yaşadım ki karakteri. Hani böyle dedim ki tamam ben birazdan arkama bir bakmam lazım falan diye düşündüm.
çok teşekkürler.
Ben çok spoiler girmemeye çalışıyorum ama e, siz o karakteri bu kadar iyi yaşatırken hani nasıl bir ikilemde kaldınız mı?
Çok teşekkür.
Onu nasıl hissettiniz? Çok merak ediyorum.
Çok teşekkürler. Ee, yani başlangıçta biraz e, şey gibi oluyor. Yani bir şey doğurmaya çalışıyorsun. Sancılı bir dönem oluyor tabii ki o ilk karakteri çıkartırken. Ee, burada biraz hakkı Erdem'e vermem gerekiyor galiba. Ee, yani çıkan şeyin yarısı benimse yarısı onundur. Ee, yani prova, provalardan itibaren ama özellikle böyle çekim başlayınca birinci, ikinci günden itibaren yönetmen olarak bir oyuncu çok ihtiyaç duyar. Yani çünkü sette kendini çok yalnız hisseder. En güvenmek isteyeceği insan yönetmen olur. Onun gözüne bakar bazen. Çünkü ona güvendiğiniz zaman ortalık daha şenlenebilir, daha güvenli alanda oyuncu daha rahat e, ve keyifle oynayabilir. Dolayısıyla Erdem bana o güveni çok verdi. E, çünkü ne yapmak istediğini, karakteri çok iyi biliyordu. E, rengini, renk aralıklarını. E, dolayısıyla onun dokunuşları çok çok faydalı oldu. Dediğim gibi yarısı benimse yarısı onundur. Hani yüzüne de karşı söylediğim için şu anda yüzüne bakmıyorum ama <laughs> e, o yüzden hakkını teslim edeyim, ona herkesin önünde teşekkür edeyim.
Bunu
Ben teşekkür
bu noktada aslında çok özür dilerim lafınızı kesiyorum.
E,
Erdem Bey'in hani oyunculuk kariyerinin de size bir katkısı olduğundan bahsedebiliriz o zaman.
yani aslında şey biraz böyle biz Erdem'le daha önce tanışmıyorduk.
Hani daha anlama noktasında.
Ama şimdi yani biliyorum ama tabii ki Erdem Yener.
Genelde o da oyuncu olduğu için ne demek istediğimi anlayacaktır.
Hı hı.
Ee, biraz böyle oyuncu yönetmen fikri biraz böyle bir taraftan da hem iyi gelir, bir taraftan da korkutur aslında.
Hı hı.
Ee, yani e, kendi gözüyle e, mi acaba ben şey yapacağım diye.
Hı.
Yani bu karakteri adımlayacağız. Yönetmen gözüyle değil de onun oyunculuk gözüyle mi?
Özgürlük alanı anlamında aslında.
Evet yani. Ama dediğim gibi birinci, ikinci günden itibaren yani çok iyi bir yönetmenle çalışmaya başladık hepimiz bence. Ne yapmak istediğini çok iyi bilen, sanki ilk filmi değil onuncu filmi gibi o işi çeken bir yönetmenle çalıştık.
Tamam artık. Evet.
<laughs> Ee, dolayısıyla <laughs>
Hadi bağlayalım. <laughs>
Ee, biz onu hissettik. Yani şöyle, biz filmin tamamında o açıkçası bağlılığı her ne kadar büyük bir çatışmanın ortasında olsak da bu çatışmanın bu kadar düzenli ve şey gitmesinin tabii ki çok büyük bir bağlılık, yani adım adım birbirini izleyen bir emek olduğunu çok iyi hissettik. Bunun için elinize sağlık.
Evet, çok iyi, evet, incelikli işlenen yerler var.
Kesinlikle.
Evet.
Nazan Hanım, ya, kaotik bir <laughs> filmdeydik. Bir kadın karakter olarak bizlere çok güzel hisler açıkçası uyandırdınız. Hani o masumluğu, o temizliği biz çok iyi <laughs> hissettik.
Teşekkür ederim.
Sizin için o süreç nasıldı? Hani
Ee, ya bizim için bir kere çok şanslı bir tarafı da vardı işin bence. Biz bir tık kronolojik çektik yani bu işi.
Hı hı.
Başından sonuna çektik.
Aşağı yukarı.
Aslında bunun aynen aşağı yukarı ama a-, a-, az sekmeyle yani. Yani çok az sekmeyle.
Çok az sekmeyle vardı. Evet.
Ben gidip eve yatıp kalkıp oynadığım şeyin devamını oynuyordum.
Hı hı.
Bu normalde hiç başımıza gelmeyen bir şeydir.
Evet.
Ee, o anlamda hem aynı mekana dönüyor olmak, aynı insanları görüp aynı yerden devam ediyor olmak gerçekten bizi aslında işten hiç koparmadı. Yani o set boyunca hiç başka bir şeyle ilgilenmedik de çok içinde anda kalmamıza sebep oldu. Hocam gerçekten, e, ne yapacağını çok iyi biliyordu. O yüzden biz hani gözümüz kapalı güvendik. E, ve Yael de çok bence böyle kaygan zemin bir karakterdi aslında. Ben çok, e, korktum ilk başta. Sürekli Erdem'in başının etini yedim yani <laughs> büyük ihtimalle. Hani burada şimdi spoiler vermeden nasıl anlatacağım bunu bilmiyorum, o yüzden <laughs> dağılıyorum.
birazcık verebiliriz ya.
<laughs> Ee, yani işte arada bıraktığımız bir taraf var seyirciyi.
Evet.
Ve aslında oyuncu olarak ister istemez sen de arada kalıyorsun onu oynarken.
Evet, kalıyorsun.
Ee, o anlamda benim için, e, böyle denge sağlamaya çalıştığım bir işti. E, bugün izleyince şey oldum ama, oh, hani,
Hı hı.
Sağ olun.
şey, istediğimizi yaratmışız yani, o hisse kapıldım ve çok mutlu oldum.
O, bu çok kıymetli bir şey ya.
Evet yani Erdem sağ olsun.
Evet.
<laughs> Öyle.
O zaman soruyorum. Aşk mı para mı? <laughs>
Para. Aman. <laughs>
<laughs>
Çünkü
Yani çok karanlık bir soru bu ya.
Hangi aşk hangi para?
yani
Yani veya ne kadar
Evet yani.
şöyle
para <laughs> diye.
Evet.
hani
Ne kadar para, <laughs> ne kadar aşk.
şöyle filmde diyorum ki hayır son hiç bende değil, hiç bana bırakılmamış. Sonra diyorum ki aslında bana mı bırakıldı son hani
Hmm.
<laughs>
diye böyle bir o katarsisi ben yaşıyorum.
Çok güzel.
Yani evet, tabii ki aslında teknik olarak size bırakıldı son. Yani sonunun ne olduğunu bilmiyoruz. Her şey olabilir. O, o, o ikili ne yaptı <laughs> jenerik aktıktan sonra onu bilmiyoruz. Ee, mendil çıktı zaten,
Mendil de çıkabilir.
E, gözyaşını da silebilir.
omzuna kondu da hani falan.
Yani evet.
Evet.
<laughs>
Ne, ne tekabül edecek o?
Verdiğin cevaba da
Evet. Bağlı olarak.
Ama bence Yael iyi bir cevap verir.
bence <laughs> biliyor
Çünkü soruyu duydum.
<laughs>
Cevabı duymadık.
zaten.
Biliyorum yani.
Ee, yani çok karanlık bir soru. Evet. Ee, yani yine bağlamında değerlendirilir şeyler bunlar. Ee, hiçbirinin tek bir cevabı yok.
Evet.
Hepsi yaşarken o ana ait. Ee, on sene önce yanlış bir soru, on sene sonra çok doğru bir soru veya cevabı daha doğrusu soru sabit kalsa da. O yüzden bilemiyorum.
Havalı bir cevap buldum ben.
Hı.
Buyurun lütfen.
Aşkla kazanılan para. <laughs> Hani mesleğine duyduğun aşkla
Aa, çok güzel. <laughs> Gerçekten çok
Hı.
kazanılan para.
güzel bir.
Hani o filmden de çıktık, yanlış
<laughs>
Filmden değil.
anlaşılmasın.
Tamam, yok değil.
Yok.
<laughs> Mesleği.
Biz hemen anladık onu. <laughs> Şey olduğunu diyelim. O zaman şey sormak istiyorum. Ee, biz çok fazla bir alan görmedik e, sahne olarak. Yani hep işte bir kapalı mekanda geçen, işte otogarda geçti, depoda geçti gibi. Ee, çekim süreci nasıldı? Hani birazcık kronolojik ilerledik dediniz ama o süreci bir de dinlemek isteriz sizden.
Ya şöyle, aslında toplamda on sekiz gün çalıştık. on sekiz iş günü. Ee, ilk üç günü e, yollar, e, bir dinlenme tesisi vardı. Bir de otogarın içinde, e, Büyük İstanbul Otogarı'nın eski adıyla Esenler Otogarı'nın e, içinde e, çekimlerimiz vardı.
Evet. Giriş.
Bunların toplamı üç gün. Geri kalan on beş günde dekorumuzdaydık. E, dolayısıyla o, o üç gün birazcık kronolojik olarak e, sarsmış olabilir bizi. E, bir de bir günü e, birazcık çöp ettim. E, denemek istedim. Denediğim şeyler oldu. Birbirimize alıştık. Hani ilk günü çektim ama aslında teknik olarak biz on yedi günün mahsulünü izledik. Biz on sekiz gün çalıştık. E, o yüzden içeride olduğumuz için de e, o anlamda birazcık hızlı gitti o işler.
O zaman bir avantaj aslında diyebilir miyiz? Yani işinizi, işim, işinizi kolaylaştırmak anlamında, o kronolojik olarak ilerlemesi anlamında.
Ya şöyle, aslında ön hazırlıkta e, benim yaptığım e, çalışma zaten onu o noktaya taşıdı gibi oldu. Yani e, Ön hazırlıkta onun öyle olmasına karar vermek zorundaydım. E, böyle bir film e, biraz mütevazi olmak zorundaydı, hızlı olmak zorundaydı, çabuk olmak zorundaydı. E, böyle bir şeyle haftalar harcayamazsınız. E, ana akım değil, günün sonunda e, seyircisini bulmaya muhtaç, e, niş bir iş.
Evet.
E, kim görecek, kim beğenecek, kim takdir edecek o anda bilmediğiniz e, bir şey. E, dolayısıyla hani markette direkt yeri var, vitrinde bir yeri var olan bir iş olmadığı için o yüzden orada çok hızlı olmak e, zorundaydım.
Diyemiyorum.
Aslında plana sadık kalmış oldum. Birazcık ön hazırlığı iyi geçirdim ben kendi adıma. E, bilmem sorunuzu yanıtlayabildim mi?
Evet. Ya evet, çok şeydi.
Evet, yani, e, evet, yani ilk bir iki günlük sapmanın dışında zaten yine o tasarıma uyduk ve e, aşağı yukarı e, Çağla'nın da dediği gibi o kronolojik çekmeyi başardık.
Yani biz çok aslında güzel bir ekip işi izledik. Bizim bu yılki festival mottomuzda gördüğümüz her şey kalpten diyor. Aslında hani e, kalpten yapılan bir şey, az önce sizin de dediğiniz gibi hani aşkla yapılan bir işin sonucunu, kalple yapılan bir işin sonucunu gördük.
Evet.
Bunun için elinize sağlık.
Yani bu iş e, e, sadece oyuncuların değil, e, oyuncuların, yönetmenin, görüntü yönetmeninin, sanat yönetmeninin, kostümü, herkesin ensemble olmayı başardığı bir iş oldu.
Evet.
E, en çok bununla övünebilirim gerçekten e, filmle ilgili.
Bir tiyatro oyunu gibi ensemble olduk.
Yani e, evet.
Az önce de duyduğumuz bir yorumdu bu.
Evet ve bu yani üç hafta süren o, o sürdürülebilirlik ama herkes evine gidiyor, geri dönüyor.
Ben öyle hissettim.
Yani hep şeyi hissettim gerçekten. E, yani eve giden ertesi gün oraya dönüp o işi tamamlamak istiyor gibi hissettim herkes için. E, yani bugün de işimi yaptım, hadi akşam da dışarı çıktım. E, hay Allah bugün de birazcık geç uyudum. Sete yorgun gittim. Öyle olmadı. Yani o üç hafta boyunca herkes sete geri dönmek istediği duygusunu hep, hep hissettim.
Kampta gibiydik. Evet,
E,
Konsantreydik ya
evet, kampta
ve üstelik
gerçekten. Evet.
gibiydik.
İstanbul'da çektik. Yani şehir dışında film çektiğimizde o, o his gelir ya, kamp
Evet.
Evet, evet.
hissi.
Evet, evet.
Yani akşam buluşursun, yine filmi konuşursun. Ama İstanbul'da öyle olmaz. Çünkü akşam evine gidersin.
Evet.
O yüzden o kamptan çıkmış olursun. Ama bu filmde hiç onu hissetmedim. Yani hep e, yani benim teknik olarak hissetmem imkansızdı ama diğer hiç kimseden de öyle bir şey görmedim. Yani herkes yine hemen sete dönmek istedi gibi oldu. Hadi, hadi oradayız, hadi bitsin. Hadi yapalım, hadi devam edelim.
Bir oyun kampındaydık, film kampındaydık gibi yani.
Evet.
Evet.
Ee, biraz kalabalık bir karakter, yani şöyle kalabalık yanlış bir tabir söylemek istemiyorum ama e, birçok karakterin hayatında farklı noktalar olduğunu gördük. Yani normalde biz ya tek ya da iki karakterden hani yola çıkar, onları anlamaya, onların gelişimini görmeye çalışırız gibi filmleri izlemeye alıştığımız için e, diğer karakterlerin hikayelerini izlerken sadece biriyle bağ kurmakta çok yakınlaşabildik. O da zaten söylemeyeceğim <laughs> diyeyim sonunu. Hani e, bizi üzen bir noktayla sonuçlandı. Neden mesela hani?
Ya şöyle, aslında orası e, şöyle çelişkili bir nokta. E, Filmin protagonistiyle seyircinin gönlünü çalmaya aday olan kişiler ayrı. Ee, iyi var, kötü var, haklı var, haksız var ve film boyunca hep bunların muhakemesini yapıyor oluyoruz.
Kötü var. Diyor ya zaten iyi olduğu için <laughs> böyle oldu.
Ee, evet ama yeterince iyi miydi bilmiyoruz. O da her şeyim dediği abisini mi kazık mı attı acaba? Yani bilmiyoruz.
Evet.
Yani e, teknik olarak hiç kimsenin iyi olmadığını anladık ama e, hepsini de yine insani bir taraftan değerlendirmemiz mümkün. E, belirli koşullarda sevginin, saygının, güvenin olmadığı ortamlarda, adalet duygusunun olmadığı ortamlarda herkes kendini kurtarmaya çalışır.
Kesinlikle. Kesinlikle şartlar değişirse herkesin içinden bir cani ya da katil çıkabilir.
Evet, o zaman şimdi kim kötü? Yani bilmiyorum ki.
Herkes kötü belki.
Evet, belki herkes kötü.
Ya da herkesin de iyi yanları vardır
Belki
Ya da herkes iyi.
yani.
yani evet. Belki de kötünün nasıl doğduğunu keşfediyoruzdur böylelikle.
Yani ya da kendini kurtardığı için çok kötü diyebilir miyiz ya da
Kötü mü yani?
E, evet yani evet.
hani o noktaya geliyor ve onu
Hı hı.
Bunun için o kişiyi kullanmasında çok büyük bir kötülük var mı?
sorgulatıyor.
Yani evet.
Yani sonuçta günün sonunda herkes nasıl diyorsak ki işte kişisel gelişimlerde, psikolojide önce kendinizi düşünün, önce kendinizi mutlu edin.
Ya, ya.
Hı hı.
Baktığınızda bu da evet o noktaya çıkıyor. Önce kendini düşünmen gerekiyor bu bölüme
Evet.
Ki bu kadar
baktığında.
Yani.
hayati bir koşulda <laughs> hemen üstüme alındım. Karakterimin üstüne yani. <laughs>
Evet, yani endüstriyel hayatın bize getirdiği sonuç bu. Önce kendini düşün, önce kendini düşün.
Evet bu. Evet.
Kendini düşününce böyle oluyor. Ama halbuki biz sürü hayvanıyız. Yani bir aradayken ahenkliyiz, güzeliz ama işin içine çıkarı koyduğunda ki halbuki biz geçirip gidiyorduk avlanıp avlanıp değil mi? Sen kestiğin eti bana da veriyordun. Yani bir şekilde akıyorduk yani.
Bir düzen vardı.
Bir şey vardı.
<laughs>
Ama bu endüstriyel dünyada yok. Herkes e, artık e, sosyal değil, e, kolektif değil, birlikte değil.
Adapte olmakta zorlanıyorum.
E, herkes birey. Herkese de bu çok matah bir şeymiş gibi de satılıyor bir, bir yandan. Birey olmak, birey olmak.
Ama bir, bir yandan
Birey olmak, yalnız olmak. Çok yalnız olursan kendini yalnız hissedersin, huzursuz hissedersin, güvensiz hissedersin ve günün sonunda bakacağın tek şey kendi çıkarın olur.
mutsuz olur.
O noktada çıkarı için öldüren, çıkarı için kesen birini de mesela bu film üzerinden örnek <laughs> veriyorum da sosyal hayat üzerinden bahsetmiyorum.
<laughs> Yok estağfurullah. Asla şey değil.
Hani orada gerçekten e, o oyuncu mu kötü, o, o karakter mi kötü, bu karakter mi kötü artık e, tartış, tartışmaya açık şeyler.
Evet. Zaten hani e, filmin o ya film izlemenin biraz olayı olur ya, işte çıktığımızda mesela hani bunu bir konuşmak gerekir, bunu bir e, günümüz neye geldi? Aslında hepimizin farkında olup söyleyemediği şeyleri bir anda dan diye yüzümüze vurarak hani böyle mi oluyoruz? Gerçekten bugünlere mi geldik? Bu şekilde mi devam edecek diye bir sorgulama gerekiyor. Ve biz bunu bu gece yaptık sayenizde.
Ne güzel böyle hissettiyseniz.
Evet, ne güzel, çok çok mutlu oldum.
Erdem Bey, şey de sormak istiyorum. Ee, biz sizi hep keyifli yapımlarda izledik. Hani hem çok severek izledik hem de yakından takip ederek izledik ki zaten hani az önce söylediğiniz bir İstanbul'a gideceksiniz yine bir Güldür Güldür için.
Hı hı hı.
Çok aslında hani derdi olan ve düşündüren, aslında çok derin bir konusu olan bir filmle yönetmenlik hayatına başladınız diyebiliriz.
Hı hı.
Ee, bu sizdeki o süreçte sizi zorlayan bir konu oldu mu? Yani
Yo, yani ben benim zaten. E, bence o, e, anlıyorum ne söylemek istediğinizi ama bence o sadece e, seyircinin yani bir zorlanma konusuysa benim dışımdaki herkesin <laughs> konusu olabilir. Çünkü ben benim zaten. E, orada mesela bugün filmi e, izlerken aldığımız tepkilerde de e, bazen şimdi mesela yazarı da Alper Kul.
evet, onu es geçmeyelim.
E, ikimiz de e, genel olarak ana akımda komediyle tanınan e, insanlarız. E, yani bu tepkilerin onunla ilgisi var mı acaba? Bizden böyle bir humor beklentisi mi var? E, yani o an çok böyle dark çektiğimiz e, şeylerde e, ha tabii ki onu yine şeyde içeride söyleşide de konuştuk.
Yok, aksine
O aslında az önce insanların yaşadığı o kötü sahnenin bir boşalması, bir rahatlama şekli, ona gülmesi vesaire ama e, yani yedi yirmi dört komik olmadığım gibi ciddi biri de değilim benim.
Rahat olsun.
E, hayata
yok, aksine hani şöyle, özür dilerim lafınızı kesiyorum.
rica ederim.
Ee, biraz daha şey hani e, biz çok onun içine girebildik. Bazen hani oyuncularda da denk geldiğimiz oluyor.
Hı hı.
Farklı bir tarz izlediğimizde hani ya sevemiyoruz ya hani alışık durmuyor. Yani biz hiç böyle şey demedik ki aha Erdem Bey aslında komedi de izliyorduk falan.
Bugün filmi izlediğiniz zaman kimin kim olduğu belli değil dediniz mi?
Na, şey oyun evet dedim.
Filmi izlediğiniz zaman kimin kim olduğu belli değil. İşte kimin kim olduğu belli değil.
İşte onu dedim yani.
Ben de öyle, <laughs> ben de öyle cevap vereyim.
O yüzden <laughs> sordum hani. <laughs>
Kimin kim olduğu belli değil.
Ama soruları ben soruyorum <laughs> diyor.
<laughs> Tamam olur.
Yok, biz onu yaşadık ve hani o yüzden sordum aslında. Hani biz onu hiç hissetmedik. Acaba hani bunun için sizde zorlandığınız bir nokta oldu mu diye sormak istedim.
Ha yok.
Yok.
Yok yok yok. Yok. Ben film severim. Film, yani çok film izlemişimdir. Son yıllarda hiç film izlemeyen biri olarak <laughs> ama ömrümde çok film e, izlemişimdir. Çok film severim. E, yirmi küsur yıldır e, kamera arkasından e, da çok bilgim var. E, çok çalıştım kamera arkasında da. Müziğimi finanse etmek için girdiğim e, reklam dünyasında e, sonra albümümü çıkarıp ardından oyunculuğa başlayıp o know-how'la <laughs> yıllar sonra film çeken, yani demek istediğim hani e, bunların hepsi ben.
Evet. Bir süreç,
E, yani daha doğrusu bunların hepsi ben de yanlış oldu. Ben benim işte bunların hepsindeki teze evet yani e, yarın da kısmet olursa resim yaparım.
sürece dahil olan konular diyelim.
Resim sergimi konuşuruz. Hani yapmadım da e, <laughs> yaparsam.
Olur, onu da konuşalım, çok seviniriz. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Yani ellerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Çok keyifli bir film izledik. Eklemek istediğiniz, son olarak bahsetmek istediğiniz bir şey var mıdır?
Var mıdır?
Umarım
Herkese çok teşekkürler.
Filmimize bekleriz. <laughs>
Yarın filmimiz var, bekleriz. Ee,
Evet, sanırım yarın ikinci ve
biz burada izlenmesini
iki, evet.
festival kapsamında ikinci ve son kez.
şiddetle tavsiye eden biriyim ben. Ee, çok keyifli bir yolculuk olur diye ümit ediyoruz.
Biz de öyle umuyoruz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kalpten Filmler Antalya Altın Portakal Film Festivali boyunca devam edecek. İyi akşamlar.